Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınları T Y T A Y T Geometri Soru Bankası Üçgende Benzerlik Test dört ile devam ediyorum. Birinci sorumuzda arkadaşlar verilenlere göre B K dört santim, L C sekiz santim, K L X santim diyor. Şimdi verilenlere göre K L nedir diye sormuş bize. Burada ikisinin eşit, bunların eşit olması demek arkadaşlar. E'den F'yi çizdiğimizde, E'den F'yi çizdiğimizde buradaki tabanın buraya paralel olduğu anlamına gelir. Aynı zamanda burası X ise orta tabanı olmuş olacak. E D F üçgenine göre burası orta taban, burası taban olmuş olacak. O zaman burası iki x. A B C üçgenine göre E F orta taban, B C tamamı, yani iki x ise burasının dört x olması gerekiyor. dört x eşittir x artı on ikiye. Bunu diğer tarafa atarsam üç x eşittir on iki, x'in dört olması gerekir buradaki değerlere göre. Yukarıdaki verilenlere göre D B X kaç santimdir diye soruyor. Arkadaşlar E K D C'ye paralellik verilmiş. F K uzunluğuna A dersek, K C uzunluğuna A dersek, A F uzunluğuna iki A dememiz gerekiyor. Buraya iki A, buraya A, buraya da A dememiz gerekiyor. Bu durumda e, X nedir diye sormuş bize. Hemen şunu görüyorum arkadaşlar. Burası altı ise burada bakın orta taban. Yani buradaki parçanın tamamının oranı bir bölü iki olduğundan dolayı burası altı ise buradaki uzunluğun tamamı on ikidir. Bu birinci hamlemiz. İkinci hamle de şuradan olacak. İkinci hamle de şuradan olacak. üç tane A'nın dört tane A'ya oranı, şuraya Y dediğimizi düşünelim. üç A'nın dört A'ya oranı, altının Y'ye oranı. Buradan A'lar birbirini götürüyor. üçün iki katı olmuşsa dördün de iki katı ne olması gerekir? sekiz olması gerekir Y değerinin. Tamamını biz on iki bulmuştuk. O zaman cevabımız dört olarak bulunur. Üçüncü sorumuzla devam edersek, verilen uzunluk ölçülerine göre turuncu bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor bize. Evet, yani büyük üçgenin alanından küçük üçgenin alanını çıkartabiliriz. Bunu yapabiliriz. Bakalım. F D uzunluğu dört. Buradaki F D uzunluğu dört. F E uzunluğu iki kök beş. A B uzunluğu altı. Arkadaşlar burası bakın çizgili açı. Burada da çizgili açı var. Bunlara harf değeri verelim. Buraya A, buraya A diyelim. Buradaki açıya B, buradaki açıya da B demiş olalım.
Şimdi burası şöyle dersek Pisagor bağıntısından dördün karesi on altı, iki kök beşin karesi yirmi. dördün karesi on altı, iki kök beşin karesi yirmi. E, o zaman buranın iki olması gerekiyor. Buradaki parçayı iki olarak bulabiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Hatta dört, iki, iki kök beş diye de düşünebilirdik tabii ki. Oradan da çıkar. Buradaki üçgenin alanı dört çarpı iki bölü ikiden arkadaşlar dört olarak bulunuyor. Burası dört. Peki bu iki üçgen benzer üçgenlerse A'nın karşısındaki ikinin A'nın karşısındaki altıya oranı benzerlik oranını verir mi? Benzerlik oranı nedir? bir bölü üçtür. E bizim alanlarımızın oranı ne olacaktı? Alanlarımızın oranı arkadaşlar benzerlik oranının karesiyle orantılı olacağı için bir bölü dokuz olur. Yani buranın alanı dört iken şuradaki aşağıdaki parçanın alanı dört iken tamamının alanının otuz altı olması gerekiyor arkadaşlar. dört katı otuz altı. Tamamı otuz altı olacak. dördü buradaysa demek ki turuncu bölgenin alanı ne olacakmış? otuz iki olacakmış arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı çıkar buradan. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Yukarıda verilenlere göre A E ile B C'nin toplamı nedir diye soruyor. A E burası, B C burası. Buna göre bakalım nasıl çıkacak. Arkadaşlar şuradaki orantılara bakalım. D B uzunluğuna A dersek A D uzunluğuna üç A dememiz gerekiyor. Şuraya üç A diyeceğiz. A C uzunluğunun tamamı yirmi ise yirmiyi bakın şöyle düşünürsek bunlar birbirine paralel olduğu için burada bire üç oranı varsa burada da bire üç oranı olacak. Yani toplamda dört parça. yirmiyi dörde bölersem burası beş, burası on beş olacak o zaman. D E uzunluğunda on iki vermiş. Şuraya da x dediğimizde buradaki parçanın tamamının oranı üç A'nın dört A'ya oranı on ikinin X'e oranı olacak arkadaşlar. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda ya da üçün dört katı on iki olduğuna göre dördün de dört katı on altı olmalı buradaki X değeri. Şimdi bizden istenen yer A E ile B C. A E on beş, B C de on altı olarak veriliyor. O zaman toplam değeri otuz bir olarak bulunmuş olur dördüncü sorumuzun. Yukarıda verilenlere göre E C nedir diye soruyor arkadaşlar. Bakalım nasıl bulacağız? A K uzunluğuna iki K, K B uzunluğuna beş K dedik. K B uzunluğu şurası beş K. Buradaki A K uzunluğu iki K. Şimdi bizden istenen yer arkadaşlar E C X uzunluğunu soruyor. on dört birim olarak burayı vermiş bize. Ee, burada yapabileceğimiz işlem nasıl olur bakalım. Arkadaşlar öncelikle şunu yapabiliriz. Buradaki ikisinin birbirine paralel olmasından ben buraya iki A'ya beş A diyebilirim. iki A'ya beş A diyebilirim. E, hatta buradaki parçadan dolayı şuradaki uzunluğu da bulabiliriz. K F de D E'ye eşitmiş bakın. K F de D E'ye eşitmiş. O zaman bizim öncelikle K F'yi bulmamız gerekiyor. K F'ye Y diyelim.
Buradaki parçanın tamamının oranı, yani iki K'nın yedi K'ya oranı, Y'nin on dört oranı. K'lar birbirini götürdüğünde yedinin iki katı on dört olduğuna göre ikinin de iki katı dört olmak zorunda. O zaman arkadaşlar buradaki Y uzunluğu dört, demek ki burası da dört. Şimdi çok dikkat edin. Çift oklu olanlar birbirine paralel olduğuna göre beş A'nın iki A oranı, beş A'nın iki A oranı, X'in dört oranı. beş A'nın iki A oranı, X'in dört oranı. O zaman X'in dört oranı diyeceğim. Buradan arkadaşlar ikinin iki katı olduğuna göre beşin de iki katı. O zaman X uzunluğumuzu on olarak bulmuş olacağız. beşinci sorumuzun cevabı D seçeneği olmuş olur. Altıncı sorumuzla devam edelim. A B C dik üçgen, A B A C dik, B D C yüz otuz beş derece, K G iki birim. K ve G bulundukları dik üçgenlerin ağırlık merkezleri olduğuna göre B C X kaç santimdir diye sormuş bize. Evet arkadaşlar, K ve G bulundukları dik üçgenlerin ağırlık merkezleri olduğuna göre bu büyük dik üçgen, bu da küçük dik üçgen için ağırlık merkezi oluyor. Büyük dik üçgen için baktığımızda arkadaşlar şuradaki parça ile buradaki parçanın birbirine eşit olması gerekir. Küçük dik üçgen için bakarsak, yani A B D üçgeni için bakarsak şu da ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi olduğuna göre şunu hemen yazabiliyorum. Buradaki parçaya A dersem buradaki parçaya iki A diyebilirim. E bunların da birbirine eşit olması gerekiyor. Diyelim ki burası B olsun, burası B olsun, burası da iki B olsun arkadaşlar. Buradan e, şuradaki doğru için ne söylemişti? iki olarak vermiş burayı. E, buradan arkadaşlar şuradaki açımız kırk beş derece. Burası kırk beş derece. Buradaki açımız kırk beş derece. O zaman buradaki uzunluk B, B, iki B olacak şekilde yazabiliriz. Buradaki uzunluğu iki B olarak yazabiliriz. Şunu da söyleyelim arkadaşlar. Bu G noktası da ağırlık merkezi olduğuna göre iki C'ye C dediğimiz zaman buradaki doğrunun tabana paralel olduğunu görebiliriz. Bu durumda arkadaşlar şunu söylüyorum. Burası iki A'nın üç A oranı, ikinin üçe oranı. Demek ki B dediğimiz yer üç. B dediğimiz yer üç. Burası altı. Burası altı olmuş olacak. on iki, altı, altı kök beş üçgeni. Bakın bir, iki kök beş üçgeni. O zaman buradaki uzunluğun altı kök beş olduğunu söyleyebiliriz. Yedinci sorumuzla devam edelim arkadaşlar. D A B'ye paralel C D A D arasında şöyle bir orantı verilmiş. Şöyle diyelim arkadaşlar. Şuradaki A D uzunluğuna K diyelim. C D uzunluğuna üç K diyelim. Şimdi burada bu Buradaki doğru bunun pardon buradaki üçgen D doğrusu üzerine katlanmış. Yani burası oluşmuş. O zaman şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Şuradaki parçamız K kadardı biliyorsunuz. E, o zaman ben bunu katladığım zaman buradaki orantıya bakarsanız tamamı üç K ise ben şöyle diyebilir miyim? K'ya iki K diyebilir miyim buraya? Evet, buraya bunu söyleyebiliriz. Buna göre K L'nin D E'ye oranını soruyor. Bakın buradaki iki parçanın oranını soruyor. Bunu katladığınızda, yani şöyle geldiğini düşünürseniz, bunun katlamasını bu şekilde geldiğini düşünürseniz, yani burada tabii ki aynı sayı da olabilir. Harf olarak baktığımızda e, aynı harf de olabilir. Farklı harfler de verebilirsiniz. O zaman A'ya iki A diyebilirsiniz ya da K'ya iki K da diyebilirsiniz. Çok da önemli değil. E, bunu bu şekilde söylediğimizde arkadaşlar şunu görüyoruz. iki K'nın üç K'ya oranı iki A'nın üç A'ya oranı. E o zaman buradan bakarsak bize zaten K L'nin D E'ye oranını sormuş. iki bölü üç olarak bulmuş oluyoruz. iki A'nın üç A'ya oranı şeklinde oluyor. Buradan da iki bölü üç çıkıyor arkadaşlar. sekizinci sorumuzla devam edelim. A B C dik üçgen verilmiş. D A C otuz derece, altı birim dokuz birim, X nedir diye soruyor bize. Evet sevgili arkadaşlar, burada bir açıortay var. Açıortay oranlarını yapabiliriz. Ya da şöyle bir şey de diyebilirsiniz. Buradan dik indirdiğimde bakın doksan, doksan, otuz, altmış üçgeni. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı şuradaki uzunluğu üç olarak yazabiliriz. Peki şunu da yapabilir miyiz? Buradan bir dikme indirebilir miyiz? Açıortayın kollarına indirilen dikler birbirine eşit olacağından dolayı burası da üç birim olarak bulunur. Bu uzunlukla buradaki uzunluk birbirine eşit. Burası üç birim olarak bulunur. Bizden istenen yer X. X uzunluğunu bulabilmek için dokuzun dokuz artı altıya oranı, yani dokuz bölü dokuz artı altı on beş oranı, üçün X oranı. Buradan bunu söyleyebiliriz. Dikkat ettiyseniz dokuzun üçte biri, on beşin üçte biri, X buradan beş olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olur. Dokuzuncu sorumuzla devam edelim. Öğretmen bir kağıda A B C üçgeni çiziyor. Sevil'e bu üçgenin kenarlarını fotokopide yüzde elli oranında küçülterek, Helin'e ise yüzde yüz büyüterek fotokopi çektirmesini söylüyor. Buna göre Helin'in elde ettiği A iki üssü B iki üssü C iki üssü üçgeninin alanı Sevil'in elde ettiği A üssü B üssü C üssü üçgeninin alanının kaç katıdır? Evet arkadaşlar, şöyle dersek normal şartlarda yüzde elli oranında küçülterek dediği için şu üçgene biz iki A demiş olsak yüzde elli oranında küçültürsek buraya bir kenarına A deriz. Bunun kenarını yüzde yüz büyüterek dört A yapmış olacak. O zaman bu üçgenlerin üçü de birbirinin benzeri olacağına göre fotokopide sadece büyütme işlemi kullanıldı. Bunların üçü de birbirinin benzeri olacağına göre arkadaşlar benzerlik oranı bakın burada bir bölü iki.
bir bölü iki benzerlik oranı varsa, bir bölü iki benzerlik oranı varsa arkadaşlar alanlar arasında benzerlik oranının karesinden dolayı bir bölü dört oranı olacaktır. Bunların benzerlik oranı bir bölü dört. Yani ben buraya A kadarlık bir alan dersem buraya dört A kadarlık bir alan derim. Aynı mantıkla, aynı mantıkla şununla bunun arasına bakarsak, bu ikisinin benzerlik oranına bakarsam bunların benzerlik oranının bir bölü dört olduğunu görüyorum. Alanlar oranına bakarsam bir bölü on altı olduğunu görüyorum. Bunun alanına A demişsem bunun alanına da on altı A demiş olurum. Şimdi söylenene göre bunların arasındaki alan orantısı nedir diye soruyor arkadaşlar. on altı kat oranı vardır. Bakın bunun alanını A bulmuştuk. Bunun alanını on altı A olarak yazmış olduk. O zaman cevabımız E şıkkı olur. Yukarıda verilenlere göre x kaç santimdir diye soruyor arkadaşlar. Bu üçünün birbirine paralel olması burada verilmiş paralellikten dolayı arkadaşlar, bunların paralelliğinden dolayı şunu söyleyebiliriz. Thales dediğimiz arkadaş bunu şu şekilde oranlamış. Yani burayı buraya oranlamış. X'in sekiz oranı, altının x oranı. altının x oranı. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x kare eşittir kırk sekiz, x eşittir dört kök üç olarak bulunur. Cevabımız D şıkkı olur. on birinci sorumuzla devam edelim. A B E ve A D C üçgen A E sekiz, E C iki, A D beş. Yukarıdaki veril-, verilenlere şekilde B D C ile A E B'nin toplamı yüz seksen derece olduğuna göre x nedir diye soruyor. B D C açısı, B D C açısı buradaki açıyla arkadaşlar şuna noktalı açı diyelim. A E B, A E B'ye de çizgili açı diyelim. Bunların ikisinin toplamı yüz seksen derece ise burası noktalıysa burası da noktalı olmak zorunda bir kere. Bunların ikisi birbirine eşit olmak durumunda ya da şurası çizgili açı olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi şöyle diyelim bakın. Buradaki açıya A açısı desem, buradaki açıya B açısı desem A var, B var, çizgili var. B var, çizgili var. O zaman buradaki açı A olmak zorunda arkadaşlar. Burası A olmak zorunda. Demek ki şu üçgenle, bakın bu üçgenle arkadaşlar, bu yeşille taradığım üçgenle şuradan taradığım üçgen birbirinin benzeri olan iki üçgen. A'nın karşısında yeşille taradığımda sekiz var. Diğerindeki A'nın karşısında beş var. Eşit olacak. Ee, çizgili açının karşısında yeşille taradığımda beş artı x var. Diğerinde çizgiliyle taradığımda sekiz artı ikiden on var. Buradan dikkat edin arkadaşlar. beşin iki katı olmuş. sekizin de iki katı on altı olmak zorunda. O zaman x dediğimiz yere on bir dememiz lazım. Cevabımız C seçeneği olur.
on ikinci sorumuzla devam edelim. Şekilde A B D ile C A B üçgenleri benzer olduğuna göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar A B D ile C A B, A B D, A B D ile C A B yani büyük üçgenle bu birbirine benzerdir diye söylemiş bize. E, peki sıralamamız bu olduğuna göre A açısında A B D'deki A açısına şuraya küçük A desek. O zaman C açısına da A demek zorundayız arkadaşlar. Buraya da A demek zorundayız. Sıralamamız bu. A'nın C ile eşitliği, B'nin A ile B, buraya B açısı dersem A açısının tamamına da B demem lazım. Şuraya B demem lazım. Sonrasında devam ediyorum arkadaşlar. D açısıyla da B açısı eşitmiş. D açısıyla da B açısı eşitmiş. Buradaki küçükteki D açısıyla büyükteki B açısı da birbirine eşitmiş arkadaşlar. O zaman ben buraya e, B diyebilirim o zaman. Bakın buraya B diyebilirim. Bu durumda şu ikisi birbirine eşit. Ya da bununla da bu birbirine eşit. Şimdi gelelim. A C B C'ye eşittir diyor. A C B C'ye eşittir. Doğru, biz de aynı şeyi bulduk. A D B, A D B açısı, yani şuraya biz B bulmuştuk. B A C, B A C açısı, o da B'ye eşit. Bunlar birbirine eşit çıktı. A D'nin A C'ye oranı, A D'nin A C'ye oranı, yani B'nin karşısındakinin B'nin karşısındakine oranı, D B'nin D B'nin A'nın karşısındakinin A B'ye oranı. A B yine A'nın karşısındakinin oranı olmuş oluyor. O zaman üçünün de doğru olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olur. Evet arkadaşlar, bu soruyla da birlikte bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.